Bir kış sabahı dünya bembeyaz oldu. Tavşan ailesi gezmeye çıkmıştı. Derken kar fırtınası başladı. Minik yavrular üşüdü, gözleri doldu. Anneciğim, şimdi nerede kalacağız? Anne tavşan yumuşak bir sesle, "Korkmayın yavrularım, Allah bize yardım eder" dedi. Uzakta bir bacadan duman yükseliyordu. Bir eve yaklaştılar. Kapıyı çaldılar. Kapıyı sincap ailesi açtı. "Hoş geldiniz" diyerek içeri buyur ettiler. Sıcak fındık çorbası kaynıyordu. Mis gibi kokusu evi doldurmuştu. Yavruların içi ısındı, yüzleri güldü. Anne sincap gülümseyerek paylaşınca bereket artar dedi. Top kuyruk önce durdu, sonra kocaman gülümsedi. "Ben de paylaşacağım." Günler geçti, birlikte oyunlar oynadılar. Birlikte güldüler, ev sevgiyle doldu. Kış yumuşadı. Bahar gelince tavşan ailesi vedalaştı. Her şey için teşekkür ederiz. Biz de ihtiyacı olana yardım edeceğiz. Top kuyruk içinden dua etti. Allah'ım sen kerimsin, ben de cömert kalacağım. Ve hikayemiz burada. Paylaşmanın Sıcaklığında biter.